Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün güzel bir yol sohbeti yapalım istedim. Kahvemizi alalım. Yolda biraz sohbetimizi yapalım. Araba da bayağı pis zaten. Onu da bir yıkattırım olmadı. Şöyle güzel bir sohbet olsun istedim. Etrafı dolaşmayı, o arada da sohbet etmeyi seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Çenem düşük biliyorsunuz. O yüzden bayılıyorum öyle şeylere. Hem bir etrafı gezdireyim hem de sohbet edelim. Efendim videoya geçmeden önce size harika bir haber vereyim. Bomba haber. Daha önceki videomda da zaten bahsetmiştim. Şuradan onu da izleyebilirsiniz. Ama ben yine de bu videoda söyleyeyim onu izlemeyenler için. Efendim Amerika hakkında nokta com sizleri Amerika'ya davet ediyor ve hatta yedi günlük harika bir tatil için sizleri Amerika'ya getiriyor. Çekilişe katılmak için küçük bir form doldurmanız gerekiyor. Ben video açıklamasında linki bırakıyorum. Oradan tıklayıp direkt formu doldurabilirsiniz. Önemli bir nokta, formu doldurmadan önce mutlaka siteye üye olun. Çünkü siteye üye olmayanlar form doldursalar bile çekilişe katılma hakkı kazanamayacaklar. Amerika hakkında nokta com, Amerika ile ilgili aradığınız her şeye sahip harika bir bilgi portalı. Aynı zamanda forumu da var. Orada da bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Amerika'da yaşam, Amerika vizeleri, Amerika'da eğitim, green card, Amerika'da iş fırsatları, iş vizeleri, Amerika'da yatırım, Amerika seyahat rehberi, nereye gidilir, neler yiyilir, neler içilir, görülmesi gereken yerler. Bunun gibi bir sürü detaylı makale ve bilgiye ulaşabileceğiniz harika bir bilgi portalı amerika hakkında nokta com. Video açıklamasındaki linke tıklıyorsunuz, hemen siteye üye oluyorsunuz, ardından da formu dolduruyorsunuz. Amerika'ya gelin, Amerika sizi bekliyor. Amerika hakkında nokta com tüm masraflarınızı üstleniyor. Dediğim gibi siz sadece bavulunuzu alıp yola çıkıyorsunuz. Videoya geçmeden önce eller beğen butonuna bir gitsin efendim. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Haydi bakalım yolculuğumuz başlasın. Yine sıcak bir Florida günü. Ya gerçekten artık Florida'nın sıcağı bana bir nefret getirdi ya. Yani gerçekten nefret getirdi. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Yani Florida'da şöyle bir problem var. Geçen videoda bahsetmiştim. Hem nem hem sıcaklık, e, ikisi bir arada olunca ve bu üç yüz altmış beş güne yayılınca yılın her gününe gerçekten de nefretlik bir hal alıyor. Pandemi dönemlerinde özellikle Florida gerçekten de pandemiyi Amerika'da en iyi ve en sorunsuz atlatan eyaletti. O zaman çekilir bir tarafı vardı Florida'nın. Yaşam maliyetleri çok düşük, iyi, hoş, rahat. İşte maske problemi her yerde yok. Aşı kolay, şu bu falan filan derken yani bayağı bir avantajı vardı. Gerçekten vardı. İnanılmaz bir sivrisinek olayı var. Yani Florida'daki sivrisinek dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Aa ben Brezilya'da Amazon ormanlarına gittim ya. <laughs> Yani Amazon ormanlarının içine girdim. Hani şöyle anlatayım size. Adam bizim rehberimiz pirana avlıyordu. Piranaya da timsahları besliyorduk. O kadar içine girdim. Ya yemin ederim ortalıkta bu kadar sivrisinek yoktu.
Kaldığımız otelde vardı, o ayrı tarafı. Ama yani böyle ortalıkta böyle gezerken sağda solda falan bu kadar yoktu gerçekten. Yani burası bambaşka bir boyut. İnanılmaz bir sivrisinek var. Bahçede oturamıyorsunuz. Yani dışarıda oturalım diyorsunuz yemek yerken. Restoranta gittiniz. Dışarıda oturalım abi, takılalım edelim diyorsunuz. Abi sıcaktan ve sivrisinekten oturamıyorsunuz. Yani Florida insanlar böyle abi orası çok ucuzmuş şöyleymiş. Eski ucuzluğu da kalmadı bu arada. Onu başka bir video konusu yaparız. Yani o farklı bir şey olur. Çünkü yaşam maliyetleri Florida'da gerçekten de çok yükseldi. Şu anda Kaliforniya ile yarışır hale geldi yani. Önce bir kahvemizi alalım. Sabahleyin evde içtim ama kesmiyor. Bir tane daha içeyim. Hatta ben yalan söylemeyeyim. İki tane içtim. Bir tane <laughs> daha içeceğim şimdi. Abi seviyorum kahveyi. Bir de aha Starbucks'ı kaçırdık. Bir sonrakinden dönelim. İçtikçe de içesi geliyor insanın. Sabahları ne kadar kahve olursa içeriz abi. Hiç sorun değil yani bizim için. Amerika ile ilgili YouTube'da da bir sürü görüyorsunuzdur. Farklı yerlerde de, mecralarda da bir sürü şeyler görüyorsunuzdur. Yani işte burada çalışma, yaşama, okullar, hayat, ne bileyim e, Amerika'daki işte güvenli, güvensiz yerler falan. Öncelikle şunu söyleyeyim. YouTube'da ya da başka mecralarda insanlar farklı farklı bir sürü videolar çekiyorlar. Mesela ben de Los Angeles'ta Skid Row çekmiştim. Bütün evsizlerin yaşadığı yer. Yani kimse zaten Skid Row'a gitmez. Evsiz değilseniz, uyuşturucu bağımlısı değilseniz falan gitmez kimse. O işin başka bir tarafı ama bütün Los Angeles'ta bundan ibaret değil ya da işte Florida'dan bahsediyorum. Florida'nın kötü yerleri var mı? Kesinlikle var ama bütün Florida ondan ibaret değil. Bak buraya da yeni bir tane bina yapıyorlar. Ah ne güzel. Yap binayı, ver kiraya, yala yut parayı. Size şöyle inşaat göstereyim biraz. Gözünüz inşaat görsün. Amerika'da inşaat. Yeni video. <laughs> Dünyanın en güzel işi, ticareti ne derseniz Starbucks abi. Her zaman özellikle sabahları kuyruk vardır, yoğunluk vardır. on numara beş yıldız patır patır para kazanılır. Her türlü götürülür abi. Her türlü. Burası da inşaattan dolayı göller bölgesi olmuş gerçekten. Fena halde. Deminki konuya dönecek olursak yani dediğim gibi e, insanlar burada çok farklı videolar çekiyorlar ediyorlar ama tüm Amerika ondan ibaret değil. Aynı şekilde böyle işte o parayı kazandım, bu işi yaptım, öyle yaptım, şunu yaptım gibi şeyler de tabii ki hepsi gerçeği yansıtmıyor birebir. Ama ben size genel olarak şunu söylemek istiyorum. Amerika ile ilgili insanların ciddi bir korkusu var. Yani oraya gitsem yapabilir miyim, yapamaz mıyım falan. Yaparsınız abi. Herkes yapar. Ya mesela aile olarak gelenler var, bekar olarak gelenler var, işte öğrenci gelip kalanlar var. Böyle benzer şeyler de var. Ee, insanlar hep gösteriyorlar hayatlarını. Yani herkes bir şekilde tutunuyor, kalıyor. Ama tabii bunu legal yollardan yapmak en güzeli. Let me get a, a grande hot latte with non-fat milk please.
Anything else?
No, that's it.
What's the other one? The Good morning. How are you today?
I'm good, thank you. How are you?
Fabulous. Just make a selection for me and then you can tap your card.
Thank you.
You have a great day.
YouTube. Hiçbir zaman zaten ben kaçak göçek yollardan falan gelin şöyle yapın böyle yapın asla ve asla demem. Diyenlere de siz de itibar etmeyin sakın ha. Hep yasal yollardan bir şekilde düşünün. Yani Amerika'ya gümrük kapısından girin. Çünkü son yıllarda biliyorsunuz otuz iki bin otuz üç bin özellikle iki bin yirmi iki yılında Meksika'dan Amerika'ya kaçak giren Türkler oldu. Sadece Türk. otuz iki otuz üç bin kişi ve bunlar aile olanı da çok. Şimdi şurada da bir arabayı yıkattıralım. Foşur foşur şöyle güzelce. Ben arabayı yıkattırırım ya, o gün yağmur yağar garanti. Bu yıkamacıyı seviyorum. Çünkü bu yıkamacının makinesi güzel. İyi yıkıyor. Çünkü bütün yıkamacılarda aynı performansta makine olmuyor. Yani gerçi ben kaç tane yıkamacıya gittim derseniz genellikle evde yıkıyorum ama bu ara artık dehşet sıcaklar başladı. Ve o sıcaklardan dolayı da maalesef efendim dışarıda araba yıkamak falan böyle sabahın erken saatlerinde olacak ama gözünüzü açtığınızda da araba yıkamazsınız yani. Otomat abi her şey burada. Yani insan az ama gerektiği zaman kullanılıyor insan. Öyle çok fazla bir şeye ihtiyacınız yok. Efendim fiyatlar böyle. Seramik koruma yirmi dört dolar. Ee, bu arada monthly membership yapabiliyorsunuz. O da elli dolar. Aylık elli dolar veriyorsunuz. İstediğiniz kadar geliyorsunuz da benim öyle bir, bir şeye ihtiyacım yok yani. Ayda bir buraya belki geliyorum. Bu da on dokuz altmış üç plus tax diyor. Shine process diyor. Parlatma işlemi olan. Altta da on dört doksan altı var. O da Final Lap diye isimlendirmişler. Pek bir şey yaramaz. Qualifier diye bir şey var altta. on bir dolar o da. Biz şu seramik korumalıdan yaptıracağız. Bunların hepsini içeriyor. Aynı zamanda da seramik koruması yaptırıyormuş. Hadi bakalım. Outside only. Free vacuum diyor. O da elektrik süpürgesiyle siz kendiniz yapıyorsunuz efendim her şeyi. Şuradan kredi kartını seçelim. Okutturalım. Okudu mu? Okudu. Evet. Ödememizi yapıyoruz. Fişimizi alıyoruz. İçeriye geçiyoruz. Evet. Açıldı mı? No diyorum. Fiş almıyorum. İstemiyorum. Devam ediyoruz. Evet. Burada da gördüğünüz üzere elektrik süpürgeleri var abi. Arabanın içini temizliyorsunuz. Önce bir girelim, arabanın içini temizleyelim değil mi? Şöyle bir çekelim biraz içini. Sonra dışını zaten temizlettireceğiz. Arabanın içi de maşallah leş beş. Polis abi de gelmiş. Arabayı temizliyor. Morning. Oh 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 maşallah pislik içinde. Pislik içindeyiz. Pislik içindeyiz. Aman tanrım. Harika. Gerçekten de harika.
Abi iki tane çocuklu arabayı her gün süpürsen de hiçbir şey fark etmiyor. Değişen hiçbir şey olmuyor arabada. Yani hakikaten her gün pislenir mi? Her gün pisleniyor abi. Yemek yerler, bir şeyler içerler, o olur, bu olur derken abi baksana şuraya, koltukların altı bile. E bir de arabada bazen sıkılıyorlar, geziniyorlar arabanın içinde. O da rezil ediyor her şeyi tabii ki. Yedikleri yerlerde. Oh oh oh. Maşallah, maşallah.
You have a YouTube channel?
Yeah.
What is it? Do you have a card or something so I can look you up?
I don't have it. It's a Turkish, not English, by the way.
Oh,
Evet efendim. Aktif görevde olan bir polisin arabasının içi nasıl olur derseniz aha da böyle oluyor işte.
I L
I L K A Y Z A M A N.
A A Y Z A M A N.
Şurada dosyalar falan filan böyle. Arabalar biliyorsunuz her türlü zaten konfigürasyon yeni, yani daha doğrusu bu arabalar bu polislere göre e, konfigüre ediliyor. Farklı farklı, burada telsiz var, şurada bilgisayar var, orada işte dosyalar, mosyalar falan filan. Böyle arabanın içi bu. Yeah, that's me.
Okay, cool. Yeah, I'll, I'll follow you.
<laughs> Thank you, thank you.
Cool, cool. Are you? Do you stay around here, like in Broward County, or are you local?
Yeah, I'm living Lauderhill.
Okay, okay, very nice.
Yeah, yeah. I'm so close here.
Gotcha.
Yeah.
What's your first name?
İlkay, I L K A Y.
Nice meeting you, sir.
Nice to meet you too.
I'll I'll follow you later.
Thank you. Böyle işte. Gördüğünüz üzere efendim. I know the gas is free for you. How about the car wash? Is it free?
So yeah, the city. So the city paid for the car to keep it clean and stuff like that. I keep my car like super clean, but yeah, the city. Uh, since the city car, yeah, they, yeah, because I mean they want it to look good.
City paying?
So, so I either wash it at home or I'll do it here.
Yeah, of course.
But I was just driving by, so I'm like, you know, I'll clean it here. But sometimes I wash it at my house.
Perfect. That's good for you.
Yeah, yeah, yeah. Well,
<laughs> Ben dedim ki benzin bedava biliyorum. Peki araba yıkama bedava mı dedim. Onu da dedi belediye ödüyor dedi. Çünkü dedi polis arabalarının temiz kalmasını istiyorlar. Ben de istiyorum dedi. O yüzden de sürekli arabamı temiz tutuyorum dedi. Bunu da belediye ödüyormuş. Yani devlet ödüyor bir yanda baktığımızda. O da güzel iş. Yalnız bu araba eski ya. Çocuğa eski arabayı kitlemişler. Yazık, günah. Efendim şimdi buradaki işimiz bitti. Yalandan şöyle bir içini süpürdüm. Çok da uğraşmayı sevmiyorum. O yüzden şimdi gidiyoruz arabayı yıkattırmaya. Girelim şöyle güzelce arabamızı yıkattıralım. Polisten önce gireyim de. <laughs> Ne olur ne olmaz. Lan önde plaka yok, arkada plaka var. Polisten sonra mı girsem acaba? Lanet olsa federaller. Araba yıkamada bile beni takip ediyorlar. Haydi bakalım efendim. Şöyle girizgahımızı yapalım. Evet. Şimdi Gel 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 gel. Geldim dayıcım. Geldim. Neye yani? Boşa alıyoruz. Neutral alıyoruz. Boşa alıyoruz efendim. Şeyimizi kapatıyoruz. Ee, varsa eğer silecek, otomatik silecek, onları kapatıyoruz. Bu cama sıktığı özel bir ilaç. yirmi dört dolarlık paketi alınca sıkıyor. Ötekiler de sıkmıyorlar abi. Sadece arka cama sıkıyorlar. Böyle de bir şey var. Burası da araba yıkama pavyonu gibi bir şey. <laughs> Yani rengarenk böyle kırmızılar, maviler, şunlar bunlar, yeşiller efendim, farklı farklı. Ama güzel, ben seviyorum, gerçekten seviyorum, hoşuma gidiyor. Arabanın içine bakar mısın? Şu anda Ankara Bey Pavyon'dayız. Renklere bak <laughs> abi, gerçekten böyle. Tam müzik hol. Pavyon demeyelim, ayıp İlkay Bey. Çok ayıp. Müzik holdeyiz efendim. Şu anda müzik holdeyiz. Aa, renkler gitti. Ne oldu? Müzik hol mü kapandı? K H K ile müzik holleri kapatıyoruz. Kapandılar. Aha. Müzik holler geri geldi. Şimdi parlatmayı yapıyor. Böyle yaptıkları her şeyi de kenarlara yazıyorlar. Oradan okuyabilirsiniz. Şurayı da açayım da şuradan da ışık gelsin. İyice şöyle bir şenlensin ortam. Öyle müzikler de geliyor değil mi kulağınıza arkadan renkleri görünce? Aha, tam oldu şimdi. <laughs> Harika gerçekten de. <laughs> Şimdi durulama ve de kurulama aşamasındayız. Araba bittikten sonra size şöyle bir etrafını göstereyim. Bakayım yirmi dört dolara ne kadar yıkıyorlar diyeceksiniz. Şimdi yirmi dört dolar ne yapıyor <laughs> diye. Ya yirmi dört doların altı yüz lira para yapıyor ya. Değer mi İlkay Bey? Bu kadar yani altı yüz lira araba yıkattırıldı mı? Türkiye'de kaç lira oldu araba yıkamaya? Hakikaten. Onu da bir yazın bilen varsa ki illaki biliyorsunuzdur, araba yıkattırıyorsunuzdur yani. Vallahi yazın merak ediyorum. Bu kurulama olayını da çok seviyorum. Pofur pofur böyle. İlkay Bey, bunlarla arabanızı yıkattırmayın. Arabayı cızarsınız. Cızılsın ya aman. Benle mi yaşayacak Allah'ını seversen ya. Çizilsin, bir şey olmaz. Bunun çizeceğinden ne olur? Sanki anahtarla alıp boydan boya mı çiziyorlar? Ne olacak yani? Şurada size bir etrafını göstereyim. Bakalım bir puan verin, iyi yıkamışlar mı? Evet efendim, yıkanmış hali de bu. Bence gayet iyi. Yani hiç arabadan inmiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Gayet güzel yıkanmış. Valla bence gayet güzel olmuş ya. Yani bir de kuruyacak tabii. Oturup bunu kurutmak lazım. Şuraya götürüp öyle bir temizlettirmek, sildirmek falan filan lazım da. Vallahi hiç uğraşamam ya. Vallahi polisle beraber araba yıkattırdık ya. Güzel oldu. Aklına koyan, isteyen, yolunu bulan maddi ya da zihnen nasıl istiyorsa gelsin.
Burada herkese ekmek var. Herkes için hayat var. Yani toparlamak istedim söyleyeceklerimi. Çünkü insanlar hep diyor işte oraya giderseniz şöyle olur böyle. Hiçbir şey olmuyor abi. Hiçbir şey olmuyor. Yani o yüzden böyle insanlar sizi korkutabilir. İşte anneniz, babanız, arkadaşlarınız, şu bu falan filan. Hepsi bir şekilde ya yapamazsın sen. Ya oğlum orada sürüneceğine kendi memleketinde sürün falan. Ya hiç öyle değil. Ama burada bir şey yapmaya kararlıysanız ve de sürdürülebilir bir şeyse gelin. Niye böyle söylüyorum? Çünkü ya ben bir gideyim bakayım oraya bir altı ay deneyeyim işte falan. Yok abi, Türkiye'de bütün her şeyini bırakacaksın. Buraya geleceksin. üç beş ay deneyeyim edeyim. Yok, öyle bir şey yok. Onu yapmayın. Yazık, günah. Hem vaktinize yazık hem de işinize gücünüze yazık. En çok da zamanınıza yazık. Polis kardeşle arabayı yıkattırdık. Ondan sonra da bir Z raporu tadına geçtik. Vallahi güzel oldu. İlkay Bey kırmızı ışıkta geçtiniz. Kırmızı ışıkta sağa dönebilirsiniz efendim. Sağ tarafa ait bir ışık yok. Kırmızı ışıkta sağa dönebilirsiniz. Ama mesela bu New York'ta öyle değil. New Jersey'de öyle benim bildiğim. İki eyalet dip dibe ama farkları var. Olmadığı bazı yerler var. Kaliforniya'da da mesela her zaman şey yazar. Sağa dönüşte eğer sorun yoksa şuysa buysa dönebilirsiniz kırmızı ışıkta diye. Bazı yerlerde de tabela vardır. Kırmızı yandığında sağa dönüş yok diye. Yani sağa dönüş serbest olsa bile kırmızıda dönemezsin, yeşili bekle diye yazar. O yüzden ama onların hiçbirisinin olmadığı yerde kırmızı ışıkta sağa dönebilirsiniz efendim. Ben bundan bir iki üç yıl önce e, Kia Telluride videosunu çekerken parkta çimlerin üzerine park etmiştim arabayı. Bütün millet yazmış. Orada çimlerin üstüne araba koymuşsun, ayıp, Türk olduğun belli, şudur budur falan. Ya bilmiyorlar ki o parkta ve bütün parklarda herkes çimlerin üstüne istediği gibi yürüyebilir, araba park edebilir, ne istiyorsa onu yapabilir. Burada çimlere basmak serbest. Hatta çoğu yerde yazarlar bile. Polis kardeşle beraber bir araba yıkattırdık, kahvemizi aldık, sohbetimizi yaptık. Bugün de böyle olsun istedim ama merak etmeyin. Bütün videolardan, yaptığınız yorumlardan ben ne video çekeceğimi hepsini çıkarttım. Merak etmeyin. Büyük şehir çalışıyor. Harika videolar serimiz devam edecek. İstediğiniz tüm videolar, en çok istenen daha doğrusu tüm videolar patır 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 gelmeye devam edecek efendim. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Eller beğen butonuna gitsin. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim efendim. Amerika hakkında nokta com'a girip üye olup Amerika seyahati çekilişine de katılmayı unutmayın. Bütün çekiliş detayları size ulaştırılacak. O yüzden acele edin. En kısa zamanda yeni video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.